Merhaba arkadaşlar. otuz Ekim Cuma günü yapacağımız K T T denemesinin e, biyoloji sorularını şimdi beraber çözeceğiz. İlk soruda kaynatılıp soğutularak pelte haline getirilen nişasta bir deney kabına konuluyor. Bu deney kabına çimlenmekte olan tohumlar yerleştiriliyor diye bize ön bilgiyi vermiş. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan bilgi aslında şu. Kaynatılmış yani nişasta pişmiş nişasta. Yani burada temelinde vermeye çalıştığı şey enzimlerin aktif halde nişastayı sindirebileceği. Bu soruda eğer ki şekle bakarak birazcık yorum yaptıysanız gerçekten doğru yolu izlemişsinizdir. Çünkü çimlenmekte olan tohumlar bakılıyor belli bir zaman sonra çevresinin e, renk değişimi olduğunu ama tohumlara yakın olan yerde renk değişiminin olmadığı gösterilmiş. Zaten soruda da iyot çözeltisinin bir ayraç olduğu ve sadece nişastanın bulunduğu bölgeyi mavi mor renge boyadığı söyleniyor. Arkadaşlar sorunun güzel tarafı şu. İyotun renk değişikliğine sebep olduğunu önce görmenizi istiyor. Sonra ise aşağıya göre yorum yapmanızı bekliyor. Şimdi bakalım. A öncülünde diyor ki tohumda bulunan bazı maddeler iyotun etkisini engellemiştir. Şimdi iyotun etkisini engellemesine gerek yok. İyot zaten bir ayraç. Nişastanın bulunduğu bölgede renk değişimini zaten gerçekleştirmiş. Yani herhangi bir şekilde engelleme gibi bir düşüncesi yok. Bakıyoruz. Tohumda nişastanın sindirimini sağlayan enzimler vardır. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle düşünürseniz olağanüstü bir fikir ortaya çıkmış olur. Hocam çimlenme sırasında bitkiler fotosentez yapamayacağı için oksijenli solunumda ortamdan hazır maddeyi almaları gerekir. Eğer tohumda nişastanın hidrolizini sağlayan bir enzim varsa nişastaları glikoza çevirir. O glikozu tohum çimlenme esnasında solunumda kullanarak ihtiyacı olan enerjiyi karşılayıp çimlenmeyi gerçekleştirmiş olur. Yani bakın burada çok güzel bir yorum var. Bakın tekrar ediyorum. Tohumlar enzim salgılasınlar ki çevresinde bulunan nişastayı hidroliz edebilsin. O nişastalar hidroliz edildiğinde glikoza dönüşsün ve çevresindeki bu glikozu tohum solunumda kullanıp enerji elde edip canlılığını yani çimlenmeyi tamamlasın. O yüzden bence B öncülü gayet doğru. Nişasta bitkiler tarafından besin olarak kullanılmaz diyor.
Zaten o şekilde kullanmamış. Yani direkt zaten nişasta diye bir kullanma özelliği yok. Ama biz biliyoruz ki abi bitkiler, bakın bitkiler nişastayı hidroliz edip glikoz şeklinde kullanıyor. Ama zaten yukarıdaki öncülde henüz öyle bir bilgi de verilmemiş. Deney kabına eklenen iyot miktarının az olması bu sonucu oluşturur diyor. Burada azlık çokluk diye bir kuram yok. İyot ortamda varsa, nişasta varsa renk değişimi olur. Yoksa olmaz. Böyle bir yorum yapma şansım da yok. Tohumların oksijenli solunumla karbondioksit üretmesi renk değişimini engellemiştir diyor. Yukarıdaki deneye bakarak, şekle bakarak bunu söyleme şansımız yok. O yüzden umarım hepiniz B öncülünü işaretleyebilmiştir. Bu soruya geldiğimizde D N A zincirlerinden birinin baz dizilişi biliniyorsa diğer zincirinde baz dizilişi bulunur. Bakın öncülde üstüne basa basa size demiş ki D N A'nın tamamlayıcı ve anlamlı ipliğinin sadece baz dizilişi biliniyor. Bakın sadece baz dizilişi. Buna göre diyor nasıl bir açıklama yapılabilir? D N A zincirinde guanin daima sitozinin, adenin de timinin karşısına gelir. Bakın dizilişe göre zaten hep deriz ki guaninin karşısına sitozin gelir. Üçlü bağ yapar, üçlü hidrojen bağı yapar. Adenin timin karşısına gelir, ikili hidrojen bağı yapar. Bakın baz dizilişine göre bunu söylemem garanti. Geliyorum. D N A'nın yapısındaki pürin bazlarının sayısı ile pirimidin bazlarının sayısı. Bakın arkadaşlar dizilişten çıktı iş sayıya geldi. Tamam haklısınız. Pürin sayıları pirimidin sayılarına eşittir. Ama bana henüz yukarıdaki öncülde sayı hakkında bir bilgi verilmedi. Sadece dizilişini biliyorum. Sonra diyor ki kardeşim D N A'daki toplam nükleotit sayısı ile şeker ve fosfat sayıları. Bakın sayı. Ben yukarıdaki öncülde dönüp dönüp dedim ki size hep dizilişi söylüyor. Zaten bu dizilişe bakılarak diyor. Diğer zincirdeki dizilişin diyor. Diziliş diyor. Adam bana sayı ile ilgili bir şey sormuyor ki. Burada zaten önemli olan o arkadaşlar. Sorudaki püf noktayı yakalamanız. Adam diziliş üzerinden soru soruyor size. Sonra geldik. Bakın bu da aynı böyle ince güzel bir soru. Diyor ki B vitamini çeşitleriyle ilgili bazı özellikler tabloda verilmiş. B vitamini, B ve C vitamini direkt suda çözünen vitaminlerdir. Depo edilmez. B on iki vitamini hariç. B on iki depo edilebilir diyorduk. Şimdi zaten diyor ki ben tabloda sana verdim. Bak tabloda verilen vitamin çeşitleri için hepsi için düşünme. Sadece bunun için düşün ve sadece bunlar için ortak olanları bul diyor. Öyle bir şey bulayım ki kesin olsun.
Şimdi tek tek yavaş yavaş şöyle öncüllere bakıyoruz. Tiamin demiş, yani B bir vitamini. Beriberi hastalığı yapar. Karaciğerde, ette, tahıl tohumlarında bulunur diyor. Riboflavin yani B iki vitamin diyor. Büyümenin duraklaması, ağız kenarında çatlaklar yapar. Ve diyor karaciğerde, süt ürünlerinde ve yumurtada bulunur. Piridoksin yani B altı vitamini sindirim ve sinir sistemi bozuklukları, kansızlığa sebep olur. Karaciğer, tahıl, et ve baklagilde bulunur. Folik asit yani B dokuz vitamini kansızlık ve gelişmede yavaşlama, ıspanak, böbrek, karaciğer, süt gibi ürünlerde bulunur. Kobalamin yani B on iki vitamini, bu depo edilebilen vitamin, kansızlık ve sinirsel bozukluklara yol açar. Et, balık ve karaciğerde bulunur diye söylemiş. Zaten soruya şöyle başladıysanız bir sıfır öndesiniz. Hocam B ve C vitamini zaten suda çözünebilen vitamin. Şurada yazanların hepsinin ortak özelliği zaten suda çözünebilmesi. Eksikliğinde kansızlık. Şimdi ben okurken farkındaysanız burada kansızlıktan bahsettim. Burada kansızlıktan bahsettim. Burada kansızlıktan bahsettim. Ama B on iki vitamininde B, pardon B iki ve B bir vitamininde herhangi bir şekilde kansızlıktan bahsetmedim. Bu yüzden herhangi bir yorum yapamam. Ortak değil derim en azından. Karaciğerde bulunma diyor. Zaten arkadaşlar hani birazcık şu tabloya bakarak yorum yaptıysanız bakın karaciğer, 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 karaciğer. Hepsinde ortak bir şekilde karaciğerde vardır diyebiliriz. O yüzden hani tabloya bakıp yorum yapabilmeniz için aslında sorulmuş bir soru. Birazcık da bilgiyle birleştirdiyseniz çok rahat işaretlemişsinizdir. Şimdi bakıyorum, diyor ki organik bileşiklerin yapısındaki bağ çeşitlerini ben sana verdim. Ester bağı olabilir, glikozit bağı olabilir. Sonra ya da peptit bağı olabilir diye söyledim diyor. Bunlardan bu bağları içerenleri diyor tek tek bana diyor lütfen söyle. Ben de şimdi bakıyorum. Selüloz. Hocam selüloz bir karbonhidrattır. Yapısında glikozit bağı bulunur. O zaman glikozit bağı iki olacak deyip hocam önce bunları bir elemişimdir. Sonra devam ediyorum. R N A. Hocam R N A demek de aslında R N A'da bulunan bir nükleotitten kopya çekebilirsiniz. Peki R N A'da bulunan bir nükleotitin yapısında ne vardır derse hani en azından hocam bir tane fosfat olacak ki bu fosforik asit. Sonra riboz şeker olacak. Sonra da azotlu organik bazlar gelecek. Bakın azotlu organik baz. E kim olabilir? Hocam adenin, guanin, sitozin ve urasil olabilir.
Bakıyorum. Hocam fosfatla şeker arasındaki bağ ben zamanında ester bağı demiştim. Şekerle azotlu organik baz arasındaki neyse glikozit bağı demiştim. Yani ester bağıyla glikozit bağı R N A'da aynı anda bulunabilir. Zaten bunu bildiğiniz an farkındaysanız cevap diyor ki ben buradayım. Ama olur, insanlık halidir. Hani belki aklınıza gelmeyebilir. Diğerlerinden kopya çekmek isteyebilirsiniz. Hocam fosfolipid. Fosfolipidler yağlar. Farkındaysanız iki yağ asidi, bir gliserol, bir fosfat, bir de kolin. Hocam sonuçta yağ ve yapısında sadece ester bağı bulundurur. Bakın gerçekten o da doğru. Sonra polipeptit. Sonuçta hocam dipeptit, tripeptit, polipeptit hiç fark etmiyor. Sonuçta yapıcı aralarında peptit bağı var. Dediğiniz an herkes gönül rahatlığıyla bu sorunun cevabını Ceyhan diye bulabilmiştir. Yani hani zorluk seviyesi birazcık orta seviye, çok rahat bulunabilecek bir şey. Sonra bu soru ise gerçekten hani sadece bizi derste dinleyip hani mantık yürüttüğünüz anda çıkabilecek bir soru. Aşağıdaki metabolik tepkimelerden hangisi tüm canlılarda, bakın tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşebilen yapım tepkimesidir? Düşünüyorum. Hocam glikozdan karbondioksit ve su eldesi. Şimdi insan şunu sormaz mı? Ya hocam sanki glikozdan karbondioksit ve su eldesi birazcık bana böyle oksijenli solunum gibi geliyor. Ya bütün canlılar acaba bu şekilde A T P sentezi yapıp oksijenli solunum mu yaparlar denildiğinde hocam oksijensiz solunum yapanlar da var. Sanki ortak değilmiş dersiniz. Amino asitlerden protein sentezi. Ya hocam bunu yani şu birkaç ay içinde o kadar çok konuştuk ki prokaryot da olsa ökaryot da olsa kesinlikle her hücrede ribozom organeli var. E ribozom organeli varsa o zaman kesinlikle hepsinde protein sentezi olacak. Ortak. Bunu işaretlemek kolay olmuş, olması gerekiyor. Çekirdekte, nükleotitlerde R N A sentezi diyor. Hocam çekirdekte yani ökaryot. Ya prokaryotsa ya bu da gitti. İnorganik bileşiklerden vitamin sentezi. Ya hocam sanki bu resmen bitki diyor. Çünkü bitkiler vitamin sentezi yapabiliyorlar. Ama işte sadece bitkiler mi diye sorarsın. Çünkü tüm canlı diyor. Glikozdan nişasta sentezi. Hocam nişastayı sentezleyip depo edebilenler bitki. Ya hayvanlar ne yapsın? Mantar ne yapsın? Deyip bunu da eledim.
Çok özür dilerim.
Eğer bunu da gördüyseniz arkadaşlar, yani rahat bir şekilde bu soruyu hepinizin cevaplamış olması gerekiyor. Çünkü gerçekten hani basit denilebilecek bir soru. Sonra bu soruda ise diyor ki lipidlerin özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Zaten lipid dediği şeyler yağlar. Yani kim diyebilirsiniz? Fosfolipid olabilir, steroid olabilir ya da nötral yağlar yani trigliseritler olabilir. Bakıyorum şimdi. Gliserol polar yapıya sahip olduğundan suda çözünür. Şimdi arkadaşlar bu bilgiyi şu şekilde kullanabilirsiniz ya da şuradan hatırlayabilirsiniz. Biz size fosfolipidleri anlatırken dedik ki bir hidrofobik kısımları, bir hidrofilik kısımları var. Hidrofilik hani suyu seven demiştik. Suyu seven kısım fosfat, kolin ve gliserolden oluşuyor. Hocam işte gliserol demek ki suda çözünebilen bir şey ki suyu seviyor deyip bunu doğru diye düşünmüşsünüzdür inşallah. Doymuş yağları doymamış yağlardan yağ asitlerinin karbon atomları arasında çift bağın bulunmaması ayırır. Evet, biz zamanda demiş ki doymuşsak tek, doymamışsak çiftli bağ bulunur deyip bunu da doğrulamıştık. Eşey hormonları, bakın özellikle eşey hormonu diyor. Ben sanki steroidlerde böyle ufaktan anlatmıştım. Kolesteroller veya D vitamini steroid yapılıdır diyor. Zaten hatırlıyorum ben birebir steroid yazma. Bakın arkadaşlar hücrelerin yapısına katılır. Sağlamlığı arttırıp desteklik sağlar. Ama bir de olaya farklı açıdan bakın. Aklınıza kolesterol gelsin, eşey hormonları gelsin, D vitamini gelsin demiştim. Fosfolipidler hücre solunumu tepkimelerinde öncelikle kullanılır diyor. Şimdi ben şunu düşünürüm burada direkt. Kimler yapıya katılıyordu? Kimler enerji verici olarak kullanılıyordu? Fosfolipidlerle steroidler yapıya katılıyordu. Nötral yağlar yani trigliseritler enerji veriyordu. E hocam fosfolipid enerji vermiyormuş ki. Niye ben hücre solunumunda bunu kullanayım deyip işaretleyebilirsiniz rahatlıkla. Glikolipidler, nötral yağları ve fosfolipidler ester bağları içerir. Doğru. Ester bağı içermeyenler de vardı hatırlıyorsanız. Onlar da steroidlerdi. Burada yanlış olan şık dediğim gibi fosfolipidlerin kesinlikle yapıya katılıp enerji vermediklerini bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. İnşallah doğru cevaplamışsınızdır. Sınavınız arkadaşlar inşallah iyi geçmiştir. Çünkü sorduğumuz sorularda kolay da, zor da, orta seviyede vardı. Ee, yine kafanıza takılan bir şey olursa istediğinizi sorabilirsiniz. Derste görüşmek üzere.